Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz ya da farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde. Etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemi. Size karşı ilgisi olan bir kişiyi aşık etmek için, yani ilişkinin devamını getirebilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra aşık etmek istediğiniz kişinin bulunduğu yere, yakında bir yere bu kağıdı bırakın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve bu işlemden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde görüşebiliriz. Allah'a emanet olun.